Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben suyun farklı hallerde olabileceğini size deney yaparak göstereceğim. Ee, deney için gerekenler bir bardak su, bir tane naylon poşet ve bir tane de tencere. Bir de buzluk gerekecek. İlk önce suyu donduracağım. Suyu dondurmak için suyu bir naylon poşet boş, poşete boşaltacağım. Naylon poşeti bir tane ka- kavanoza giydiriyorum ki e, suyumu doldurmak kolay olsun. Evet, suyumuz dolu. Şimdi naylon poşetimizi bağlayacağız. Şimdi ise suyumuzu dip frize koyup donduracağız. Abrakadabra. Suyumuz dondu. Buzumuz bayağı bir sert. Şimdi bunu sıvı hale dönüştüreceğiz ve sonra da buharlaşmaya gideceğiz. Bu aşamada annenizden veya babanızdan yardım istemeniz lazım. Çünkü ateş çocuklara zarar verebilir. Gördüğünüz gibi buzumuz eriyor ve kamerada görünmeyebilir ama çok güzel buharlaşıyor. Ben görüyorum şu an. Evet arkadaşlar, suyumuz fokur fokur kaynıyor. Bu da buharlaştığının anlamına geliyor. Bu da suyumuzun gaz hali. Evet arkadaşlar, suyumuzun katı, sıvı ve gaz olabileceğini gördük. Görüşürüz.